Hafif solunda. Kayaların arasında koşturuyor.
Aa gördüm. Ana bu ne lan? iki üç kişi var burada. iki kişi var buradaki jipte. Giray jip geliyor.
Bana açıktan bir yerden atıyor. Gittiğin yönde bir yerde de var. Hı, açıkta gördüm. Aldım.
Bunlar Hellcat'le ne yapıyor? Hala o adadalar ha.
Ya kutuları var ya mı alıyorlar? Bir şeyleri var orada yani.
Şu Fierce Eda diye işaretlemiş ya, önce o ada. Yo, hatta önce öbür bize yakın adaya bakalım. Sonra Eda diye işaretlediği adaya bakalım.
Walker'ın işaretine bakın, ondadır mal.
Önümüzde, önümüzde ne? Oğlum önümüzde silahlı bot var. Götünde şehit oldu lan. Breville motoru sustur. Motoru sustur. Gözükme. Götünde ammo truck var.
Küçük adaya mı gidecekler acaba?
Abi o gidiyor mu şu an? Bir dakika. Bak kıyıda bir tane daha silahlı bot var Breville. Giray bomban var mı? Bize mi döndü o?
Var.
Bize döndü. Ananı sikeyim, denize dal.
Abi
Denize dal, yarağı yedik. Breville kaç.
Dur şu önümden şeyleri alayım.
ben bir tur atayım abi. Ben uzaklaştıracağım onu.
Sizden ne yönde?
Abi dibimizde.
Hemen yanınızda.
Ananı sikeyim, üstüme geliyor.
Saklan abi.
Üstümden geçecek.
Geliyorum abi, bekle.
Üstümden geçti.
on beş kilometrem var.
Abi biniyor.
Abi yanımda durdu.
Kanara binecek.
Yanımda durdu. Suyun içinde ateş edemiyorum ki. Sen kaç kaç sıkıyor.
Bombalarsam ölür müsün?
Hayır hayır, ben suyun içindeyim, ben ölmem.
Geliyorum on bir kilometre.
Breville'a sıkıyor itin oğlu.
S- sahile yakın mı?
Abi bana bak, bana bak, göreceksin herifi bak. Bende olsun gözün.
Geliyorum geliyorum, sizi işaretledim zaten de. Senin üstünde yani herif.
Önümde önümde. <laughs> elli metre önümde piç.
Tamam, yavaşlıyorum, dört kaldı.
Götünde de ammo truck var orospu çocuğunun.
Breville sen yara almadıysan.
Ada, adadan kaçırmış ha onu.
Aynen aynen. Sen yara almadıysan oyala bunu hacı.
Yok demiş. Bana isabet
Aa geri bana geliyor, bana geri geri geliyor bana.
gördü seni herhalde abi.
Ananı sikeyim, beni öldürecek.
Bir tane isabet etti onu herhalde.
Biraz taradım ama. Ya niyetim şeyini öldürmek. Sürücüsünü öldürmek de.
Yanımdan geçiyor şu an.
Tamam.
Etrafımda dönüyor it.
Alo.
Abi dal sen suya.
Evet.
Suya dal. Alo abi bir dakika.
Daldım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya kanon gitti. Şeyle alacağım.
Kafa atayım mı?
Yok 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 sakın sakın sakın. Batıracağım şeyi.
Hala driver'da indi mi? Yo, Gunner'da, Gunner'da şu an.
Bu sefer vuracak.
Az kaldı.
Yok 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 G M G'de la, vuramaz G M G'de.
O beni vurmaya niyetlenecek de ondan ben tırsıyorum.
Yok şimdi Breville'a bakıyor.
Aha! Abi! Atladım.
Breville kaç?
Atladım.
Aha! Kim koydu ona roketi?
Ben ben.
Öldü. <laughs> Öldü Breville. Ben bunu
Tekne gitti mi?
Geliyorum abi.
boğulmadan tamir edebilir miyim? Hayır.
Patladı mı tekne?
Bir dakika göremiyorum. Battı mı lan o?
Tekne pat battı galiba, suyun üstünde gördüm.
Abi battı amına koyayım. Ammo truck gitti lan. Ammo truck patlamamıştı ama.
Patlama mı? Patlamaz. Onu salvage deyip onu oradan çıkartıp ammosunu alabilirsiniz dalıp. Ama şey lazım.
Abi şey yok ki, rebreather yok.
Bizim şeyde gitti ki bot.
Gerçi para var bende.
Tam orayı işaretleyin de.
Bizim bot nereye gitti lan? Patladı mı?
Hasarı aldı abi. Ben direkt atladım botla.
Oğlum hasar alsın, hasar aldı diye at.
Kıpkırmızı oldu.
Aa, battı mı?
Gitmiyor, gitmiyor.
Oğlum bende repair var lan.
Yok.
Ama boğulur muyuz onu repair edene kadar?
Gidin yapın suyun içine. Yok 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 yok.
İyi öldü orospu çocuğu. Giray helal olsun. Bunun videosunu çek.
Ama işte şey istediğimi yapamadım ki, kanonla şeyini vurmaya çalıştım da işte. O kadar da değil demek ki.
Ulan koca denizde gene adama denk geldik. Breville Allah be.
Vallahi billahi abi ne diyeyim ben size ya.
<laughs> Denizin ortasında olduğumuz yere bir bak amına koyayım ya.